Miray Hocam, sınava 2 ay kala nasıl vites yükseltilir? Zira biz yanlıya yanlıya bıktık bundan da.
Artık sınava sadece 2 ay kaldı ve burası maratonun son düzlüğü. İyi haber şu, bu dönemde yapılan her şey sınav performansınıza direkt yansır. Kötü haber şu, vitesi artırmazsanız başkaları sizi geçebilir. Şimdi size basit ama etkili bir sistemden bahsedeceğim. 3 hedef, 1 gün. Her gün sadece 3 tane net hedef koyun kendinize. Bu 50 sayfa konu bitireceğim gibi değil, mesela şu şekilde. 1. Deneme çözeceğim. 2. Yanlışlarımı analiz edeceğim ve bir tane eksik konuyu tekrar edeceğim. Bitti mi? Gün tamam. Ekstra yaparsanız bonus. Bir de şunu unutmayın. Bu dönemde çalışmak değil, yarışmak gerekiyor. Zaten çalışıyorsunuz ama artık koşma zamanı. Yani ne kadar çok değil, ne kadar etkili çalıştığınız önemli. Kendinize şu soruyu sorun. Biz bu haftayı %100 verimli geçirirsek nerelere gelebiliriz? Cevap net. Çok ileriye. Hadi vitesi artırıyoruz. Son 60 gün. Her biri altın değerinde. Gerçekten istiyorsanız bu iş olacak. Çünkü içinizdeki potansiyel daha tam ortaya çıkmadı.